Çocuklarında cinsiyetle ilgili kalıp yargıları oluşmasın diye uğraşan çoğu ebeveyn, küçüklerin her zaman siyaseten doğrucu bir yaklaşımda bulunmadığını görür. Erkek çocuklar kamyonlara mı ilgi duyar? Kızların oyuncak bebeklere mi eğilimi vardır? Texas A and M Üniversitesi'nde bilim adamları doğum öncesi testosteronun etkilerini anlayabilmek için oyuncak tercihleri üzerinde çalışmalar yapıyor. Bebeğin bir oyuncağı tutması tek bir ölçüm seviyesi. Daha fazla ayrıntı için teknolojiden yararlanmalı.
Bu yüzden de biz de yeni açığa çıkan cinsel farklılıklarla ilgileniyoruz.
So we're interested in the emerging sex difference.
Doktor Jerian Alexander ve ekibi bebeğin aklından geçenleri anlamaya çalışıyor.
Canım buraya bak.
Bunun için gözdeki mikro hareketleri algılayan bilgisayarlı göz takip cihazı kullanırlar. Kızılötesi ışık retinadan yansıyor ve bebeğin bakışını tam olarak nereye yönelttiğini gösteriyor. Elde edilen bilgi öylesine ayrıntılı ki araştırmacılar neredeyse bebeğin aklından geçenleri okuyor. Erkekler yargı kalıplarının öngördüğü gibi kamyonlara kızlardan daha çok bakıyor.
Henüz erkek veya kız olduklarının bilincinde olamayacakları bir dönemdeler.
They are at an age where they don't have a sense of being male or female, presumably.
Bu nedenle oyuncak tercihlerini erkek olduğuma göre erkeklerin sevdiği şeyleri sevmeliyim şeklinde yapıyor olamazlar.
So what would be driving their toy preferences wouldn't be, I'm a boy, therefore I like boy things, but rather it would be something that is a result of either their very early experiences in life or biological factors.
Daha çok ya hayattaki çok erken deneyimlerin ya da biyolojik etkenlerin sonucunda böyle davranıyor olabilirler.
Doğayla yetiştirmenin etkilerini ayırt etmek için Doktor Alexander radikal bir yöntem denedi. Maymunlara oyuncak dağıttı ve oyunlarını seyretti. Erkek maymunlar kamyonu, dişilerse bebekleri tercih etti.
Vervet maymunlarının belirli oyuncak türlerini tercih edecek şekilde sosyalleşmediğini biliyoruz.
We know that vervet monkeys aren't socialized to prefer particular types of toys, and, and that would support the role of biological factors, and in particular, the role of testosterone in the sexual differentiation of the brain.
Ve bu da biyolojik etkenlerin, özellikle de testosteronun beyindeki cinsel ayrışmada oynadığı rolü destekliyor.
Bebek rahimde gelişirken testosteron erkeklere özgü tercihleri etkiliyor.